İş bitecek, ondan sonra içkiyi askıyı biliyorsunuz işte. Mahkemede yapmıyorlar, yargılamıyorlar da. Onun için şunu söylemek istiyorum ilk önce. Ali Yurt onu kahraman yapıyor. Onu kahraman yapıyor arkadaşlar. Daha Ali Yurt'un benim sayamadığım çok şeyleri var. Kanallardaki borular, asbestli su boruları. Bunları ne yapacağız? Gelir gelmez ilk mahalleden başlayıp o boruları sökeceğim arkadaşlar. O borular beğenir. Yerin altında duru halen su içerseniz sizin sağlığınız tehlikede, siz hemen kanser olursunuz. Zaten vatandaş, vatandaş ülser olmuş. Stresten, borçtan, senetten, Nihat Özgünler'den ülser olmuş. Verem zaten açlıktan gelir. Ekmek olmadığından, katık olmadığından verem olmuş vatandaş. Vatandaş bir de kanser mi olsun arkadaşlar? Yani sizin belediye başkan adayınız, bağımsız adayınız ve Veli Neşeli zatı muhterem, daha önceki onu oraya koyduranlar. Onlar sizi kanser yapmaya çalışıyor. Buyurun arkadaşlar, yirmi yedi sabahı önünüzde sandık. Hüseyin Atlı kanser olan maddeleri kaldıracağım diyor. Suyu temiz akıtacağım diyor. Mikropları kurutacağım diyor. Hırsızlık yaptırmayacağım diyor. Ya Hüseyin Atlı'ya oy atarsanız ya da sizi kanser yapacaklara verirsiniz arkadaşlar. Buyurun. Sizin irade-i cüz'i elinizde, mühür elinizde, vicdanınız da var, inancınız da var. Size şurada yemin ederek konuşuyorum. Size söz veriyorum. Sizin içinizden en aşağı otuz kişiyi çağıracağım. Esnafını, memurunu, berberini, imamını, imamları çağıracağım, kaçmak yok. İmamlar öte dünyada şöyle, bu dünyada böyle ana diyorlar. Doğru. İlk önce bu İslam'ı onlar yaşayacak böyle, burunlarından getireceğim, yaşayacaklar.